Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber benim e, bir tane arkadaşım var. Ona sipariş hazırlayacağız. E, beş altı avuç parmak yani bir şeyler. Böyle olsun, yoksa e, benim biraz az malzemem var. O yüzden bu kadar yeterli. Yani üç avuç, dört avuç falan oldu. Neyse, ilkinden başlayalım. Sticker veriyorum. Ee, sticker bu arada fark etmiyor. Yani herkes için farklı. Sevdiğime farklı, sevdiğime farklı vermiyorum. Herkese aynı şekilde veriyorum. Şuradan. Nerede? Ay, açmadım. Ay, açmadım bir türlü. Artık isyan edeceğim. Artık şunları da çöp kestim. Nasıl açılmıyordu? Lan bu bundan koyuyorum bir tane. Çok tatlış bence. Ay, ben niye buna koyduysam. Ay, şunu da şunu yanlışlıkla. Evet, devam edelim. Hediye kutumuz bu bir de. Şu kabı zaten. Şunu içine koyayım. Tamam. Devam edelim. Ee, fotokart vereceğim. Ondan şu deadline'dan vereceğim. Dünya şeylerinden, turlarındakinden vereceğim. Bir de birkaç tane daha farklı bir şey var. Ondan vereceğim yani.
Bir tane ben e, büyük vermek istiyorum. Bir tane de küçük vermek istiyorum. Bu arada herkese böyle yapabilirim. Yani ben biraz şey yaptım. Bir tanesi bundan, bir tanesi polo kart. Polo kart olarak eminim arkadaşım bence Deadline ister. <laughs> Ee, ondan sonra veya şu da olabilir. Evet, bunu alacağım ben. Vazgeçtim. Böyle, önü böyle, arkası böyle Lisa Jisoo var. Evet. Hediye paketimize sığıyor mu? Tam, tam. Aa, neyse. Bir tanesinden koyduktan sonra devamını şimdi koyacağım. Bir de ben buradan bir iki tane koymak istiyorum. Bir tanesi Jump. Bir de benim arkadaşım Jennie'yi çok seviyor. O yüzden Jennie vereceğim. Ama hangi fotoğrafından versem? Şuradan bir tanesini bile bulsam yeterli bana. Buldum. Bir dakika ya. Ay, bulamadım. Bu videoda sakarlığım tuttu. Nerede bu? Jennie'nin de ne kadar fotokartı varmış bende. Hayır. Ha. Burada da Jisoo'ya geçiyor. O zaman mecbur bunu vereceğiz. Böyle ön arkalı. Şu lastiğimizi takalım. Evet, taktım ve fotokartımız da bitti. Biz devam edelim sonra. Ee, keçeli kalem vereceğim. Hangisinden olabilir acaba? Arkadaşım. Ee, bence şunu beğenir. Böyle yeşilimsi, deniz yeşilimsi bir renk. Ondan sonra e, aksesuar. Ha, bu arada sticker olarak ben bir şeyler daha eklemek istiyorum.
Bir tane Jennie'ninkinden koyacağım. Bir tane Jennie sticker böyle. Ve bir tane de Blackpink'ten koymak istiyorum. De böyle. Bu arada arkadaşım e, bu videoyu görürse ve yorum atarsa onu sabitleyeceğim. Haberiniz olsun yani, bilmiş olursunuz. Sticker gelmiş miydi? Sticker yeni geldi değil mi? Evet, sticker yeni geldi. E ben az önce ne verdim? Ana benim kafam karıştı. Neyse, kimin umurunda. Ondan sonra devam edelim. Aksesuar zaten verdik. Ana doğru, aksesuar şimdi vereceğiz ama. Ha ben şöyle bir tane daha sticker koymak istiyorum. Sonra başka ne var? Neyiz var? Fosforlu kalem. O da fosforlu kalem sayılır ama ben yine de bir tane daha koyacağım. Ne koyabilirim ki? Bir tane de şu sarıdan koyacağım. Sonra şu yeşilden. Bu yeşil olmaz. Şu da olmaz. Tamam, devam edelim. Pastel boya. Şurada vardır değil mi? Pastel boya yok galiba. Onun yerine ben başka bir şey vereceğim. Bir tane bant vereceğim. Şöyle. Biraz az kalmış olabilir ama kusura bakma. Koyduk. Sarıdan koyduk mu? Fosforlu kalem de koyduk. Ve yok. Ha, minik defter de veriyoruz. Bir dakika. Umarım bitmemiştir. Lan bitti mi? Heh. Laleli van. Hayır, hayır.
Arkadaşım, kusura bakma, kullandığım sayfaları sana vermek istemedim. O yüzden biraz koparmak zorunda kaldım. Yeşilden vermedik. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer sizin de adınız geçsin istiyorsanız, yani sizinle ilgili video çekmemi istiyorsanız e, yorumdan veya e, bir yerden ulaşın yani. Bay bay.